Evet arkadaşlar, yayınımız başladı. Şimdi saz öğreneceğiz. Kendinize bir saz öğrenme kitabı yapın. Benim var, yaptım kendim. Ee, ya da alın, yapın ya da alın. Ben kendim yaptım. Böyle bizim yazdırıcımız yok. Kendim yazdım. Bazıları yazdırıcıdan arkadaşımın var. Jingle Bells öğreneceğiz bugün. Şimdi Jingle Bells'ı çalmadan önce mi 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 ben hemen size bir küçük, küçük çalayım. Ben sazı çok iyi biliyorum. Ee, size de öğreneceğim, öğreteceğim. Evet, böyle bir şarkımız olacak. Jingle Bells Yeni Yıl. İlk bir saz duruşlarına bakalım. Sazın ilk şöyle göbeğimize yaskın. Elimizi şöyle açın, kayıyorsa eliniz. Benimki kayıyor. O yüzden şöyle açtım. Eliniz böyle olmayacak çünkü böyle çalarsak elimiz değiyor ve bozuk ses çıkıyor. Bunları yaparsanız çok iyi olacak. Eliniz şöyle. Saz, sazın poposu birazcık şurada. Eliniz şöyle, bu sapı üstte. Elleriniz şöyle olacak. Bak, baş parmak burada, elleriniz şöyle. Birazcık zor ama alışınca çok kolay olacak. Hadi. Burada böyle bakmayacaksınız. Sadece arada şöyle bakabilirsiniz. Böyle bir şarkımız. Şimdi başlamadan önce nereye alayım? Şöyle yerler olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi satır başı şurası. Şurası satır başıdır. Gördüğünüz gibi. Bak şöyle gidiyor. Böyle gittiği için not okumayı sonra öğreneceksiniz. Şu mi. Hemen bir saniye, ben kalemle altlarına yazıp geliyorum. Evet. Yazdım hemen. Bakın yazdım.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi yazdım. Şimdi bunları nasıl çalacağımıza bakalım. Şimdi çalarken birinci perdenin ikinci kısmı mi oluyor. Ondan sonraki kısmı fa oluyor. Ondan sonraki bir, iki, üçüncü kısmı sol oluyor. Sol oluyor. Sadece bunlar gerekli. Mi, mi, mi. Ha, şu da do oluyor. En üstteki. Bu da do oluyor. Bunlar fa oluyor. Dediğim gibi. Fa, fa. Evet, bu kadar çalacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle çalacağız. Bir beş kere antrenman yaptıktan sonra hemen yapalım. Böyle bitiyor ama siz, burası ikinci derste olacak. Evet, umarım ki öğrenmişsinizdir. Bir daha hatırlatayım. Şu ikinci perdesi mi, ondan bir sonraki fa. Bakın. Şunun, şu mi gördüğünüz gibi ikinci. Şu fa, sonra fa, bir saniye. Fa'dan sonra iki bu sol. Şu da do. Şunun üstüne de şöyle bastık mı üstüne çıkardığımız ses do oluyor. Evet, bugünkü videoda bu kadardı. Görüşürüz. Evde çalışın.